Biz Yalova Yunus Emre Derneği olarak e, Dilek isminde bir kızımız var. Böbrek yetmezliği hastası kendisi. Şimdi tabii kızımız altı yaşında, üç sefer bir operasyon geçirmiş. E, yıllık üç yüz bin T L gibi ilaçları var. Ama toplam üç buçuk ayda valilik I B A N'ından toplanan yedi bin lira para var. Şimdi tabii önemli olan şu, e, insanların rengi, dili e, ve etnik ve mezhepsel değil, insan odaklı bakmamız lazım. Çocuğumuz Roman vatandaşı, Bağlarbaşı mahallesinde yaşıyor. Şimdi insanlara yardım ederken insanların ten rengiyle değil, yani insanlar Laz olabilir, Kürt olabilir, Çerkez olabilir, Boşnak olabilir, Alevi olabilir. Yani önemli olan insan olması. Bizim merkezine koyduğumuz şey insan, mağdurlara, mazlumlara dokunabilmek. altı yaşında bir kız çocuğumuz var. Biz e, otuz bir Temmuz'da Pazar günü saat yirmide R D K M'de olacağız. Orada da Yalova'daki güzel, düzgün bu toplumun kanaat önderleriyle, sanatçılarımızla bir arada olacağız. Bu kızımızın yaralarını sarması için, merhem olmak için elimizden geleni yapacağız. Önemli olan toplumsal dayanışmayı, uzlaşmayı ve e, buradaki yaraları sarmaktaki önceliğimiz Dilek kızımızın ilaçlarının tedavi masraflarını karşılayabilmek. Onun için tüm canları pazar akşamı R D K M'de bekliyoruz. Teşekkürler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Ee, Yalova'da e, birçok insan beni sosyal sorumluluk projeleriyle tanıyor. Biliyorsunuz yüreklere dokunuyoruz. Nerede bir ihtiyaç sahibi var, e, her daim yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu genelde kişisel olarak yapıyordum ben böyle sosyal sorumluluk projelerini ama e, Fikret Başkanımla beraber yeni bir dernek oluşumu kurduk. Ee, Yunus Emre Anadolu Kültür Derneği olarak bundan sonra Yalova'da bu tarz sosyal sorumluluk e, projelerinde yer alacağız. Her daim ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaya devam edeceğiz. E, derneğimizin projeleri e, çok güzel. Bunu zamanla zaten Yalova'daki e, insanlarımız görecek, duyacak. E, her daim e, dediğim gibi ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaya devam edeceğiz. E, Şimdiki programımız da otuz bir Temmuz'da altı yaşındaki böbrek yetmezliği hastalığı bulunan bir Dilek kızımız için düzenledik. Benden destek istedi annemiz. Daha önce valilik onaylı bir kampanya başlatılmış fakat hiçbir destek görememişler. Beni birkaç arkadaşından aldığı duyumla demişler yaparsa bu işi Tülay Hanım yapar, size destek olur. Ben de tabii dedim canı gönülden, ortada bir çocuğumuz var, yavrumuz var neticede. Onun için elimden geleni yaparım tabii ki dedim, neden olmasın.
E, dernek yönetimi olarak e, oturduk, e, aramızda ne yapabiliriz diye istişare ettik ve bir konser düzenleme kararı aldık. Sağ olsun Yalova'mızın da birbirinden değerli olan e, işte sanatçıları Aliço abimiz, e, Eşref Üstün, Aziz Aktaş, Mehmet Anaç, e, Emre Çandır e, olmak üzere beş ayrı sanatçımızın sahne alacağı çok güzel bir konser organizasyonu yaptık. Yani e, çocuğumuz için elimizden geleni yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Bütün Yalovalara buradan sesleniyorum. E, desteklerinizi bekliyorum. Konserde bizi yalnız bırakmamanızı ümit ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, e, Dilek kızımız ile ilgili e, yapılan bu organizasyonda şahsım ve arkadaşlarım adına yer almaktan sonsuz mutluluk ve onur duyuyoruz. Malum biliyorsun ben bu çalışmaları çok seviyorum. Gönüllü seviyorum. E, koşturmasını seviyorum. Elimden geldiğince ve elimizden geldiğince Dilek kızımız ile ilgili otuz bir Temmuz gecesi saat yirmide yapılacak olan bütün konsere, bütün konuklarımızı, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, yani küçüğümüzden büyüğümüze kadar siz saygıdeğer ve kıymetli dostlarımızı konserimize bekliyoruz. Dilek kızımız yalnız kalmasın, olur mu? Bekliyoruz.
Yani yine bir e, güzel bir kardeşimize diğer sanatçı arkadaşlarımla beraber e, güzel bir konser düzenliyoruz. İnşallah güzel halkımızın da katılımıyla çok güzel bir gece olacak. Dilek kardeşimize ne kadar yardım edebilirsek, ne yapabilirsek e, bu bizim için çok büyük bir mutluluk. Şimdiden otuz bir Temmuz gecesi e, Raif Dinçköy Kültür Merkezi'nde tüm güzel dostlarımızı bekliyoruz. Dilek kızımıza yardım için efendim.
Her zaman şunu söylüyorum, düşmez kalkmaz bir Allah. Bugün Dilek kardeşimizin başına gelen olay yarın bizim de başımıza gelebilirdi. Ee, önemli olan böylesine önemli günlerde birlik olmak, beraberlik olmak, beraber olmak. Ee, biz de otuz bir Temmuz'da kısmet olursa R D K M'de, Raif Dinçköy Kültür Merkezi'nde e, sevgili Dilek kardeşimiz için toplanacağız. Ve ben e, inanıyorum ki bizleri o gecede yalnız bırakmayacaksınız ki çok önemli bir gece olacak. Çok güzel bir yere dokunacağız, çok güzel bir kalbe dokunacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah otuz bir Temmuz'da Raif Dinçköy Kültür Merkezi'nde görüşmek üzere.
Toplumsal yaraları nasıl sarabiliriz? Niçin buradayız? Amaçlarımız nelerdir? Yalova Yunus Emre Anadolu Kültür Derneği bir sosyal yardımlaşma anlamında insan yardım faaliyetlerinde bulunan bir dernek.
Daha öncesinde birkaç tane e, S M A, işte Prader-Willi hastası olan bir çocuğumuz, birkaç kişinin ameliyat noktasında e, ekonomik anlamda katkıda bulunduk. Sizlerin sayesinde, Yalova'daki toplumun güzide insanları, iş adamları, hayırseverler sayesinde. Biz sadece burada temas noktasında arada elçiyiz. Farklı bir şey yapmıyoruz. Ama şu anki sıkıntımız Bağlarbaşı mahallesinde bir roman kızımız var. Dilek kızımız. Kızımız e, böbrek yetmezliği hastası. İlaçları ithal. İlaçların aylık masrafı yirmi beş yirmi yedi bin T L. Tabii şu anda kapsam dahilinde olmayan ilaçlar olduğu için yurt dışından geliyor bu ilaçlar. Ee, Sağlık Bakanlığı'na bir yazışma yapıldı. Ee, Eczacılar Birliği ilacın bin dört yüz elli T L'lik kısmını tedarik ettiler. Ee, yüz tabletlik ilaçta yaklaşık yirmi dört bin T L, onun da arayışındalar. Bunun için bir dayanışma gecesi tertip ediyoruz. Bu dayanışma gecemiz otuz bir Temmuz saat yirmide Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde olacak. Bir ses bir nefes olalım dedik. Dilek kızımız dedi ki sesimi duyar mısınız dedi. Biz de tabii bu sese cevap vermek anlamında Yunus Emre Anadolu Kültür Derneği olarak insan odaklı, yani insanın kimliği önemli değil. Yani Kürt, Türk, Arap, Çerkez, Boşnak, dini, dili, rengi değil. Önemli olan odağına insanı koymak, mazlumu koymak, mağduru koymak. Sağ olsun e, Yalova Valimiz Muammer Erol bu konuyla alakalı duyarlı davrandı. üç ay, hemen hemen üç ayı geçti. Bir İBAN tahsis edildi aileye destek anlamında. Tabii e, aile roman olduğu için biraz daha şöyle düşünüyorum ben. E, yani sanki böyle ya roman hani e, yüzeysel. Şimdi arkadaşlar roman olabilir. Neticede insan. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği taşıyor. Yani benim için insan olması önemli. Yani Suriyeli de olabilir, Afgan da olabilir. Neticede insan olması önemli. Ve bu çocuk üç sefer ameliyat olmuş. Ve bu çocuğun mesela içtiği suyun da yedi nokta iki pH'inde olması lazım. Gıdasının iyi olması lazım. Yaşam alanının iyi olması lazım. Biz otuz bir Temmuz'da bu çocuğun ilaçlarının tedariğiyle alakalı, İBAN'la alakalı bir duyuruda bulunacağız. Yalova kamuoyuna, Yalova halkına buradan sesleniyoruz. altı yaşında bir kızımız var. Bu kızın yani sesini lütfen, lütfen arkadaşlar duysunlar. Yani bu konuda bu ilacı tedarik etmek o kadar da zor olmasa gerek.
Bizim aslında Roman vatandaşlar da Türkiye Cumhuriyeti'nin asli unsurlarıdır. Onlar müzik çalarlar, enstrüman yaparlar. Yani bakın kamuda çalışanları vardır. Mahallede sokakları, çöpleri temizlerler. Yani hepimizin bir Roman arkadaşı vardır, bir kardeşi vardır, bir dostu vardır. Çocukluğunu geçirdiği. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri Yalova'dayım. Ee, çoğu zaman ben Bağlarbaşı'nda gitmişimdir, çay içmişimdir. O arkadaşların sofrasında yemek yemişimdir. Şimdi neticede biz Yalova'da yaşayan Yalovalılar olarak bir altı yaşında çocuğumuzun ilacını tedarik edemiyorsak bu aslında toplumsal anlamda hepimizin ayıbı. Burada kimseyi veya birilerini suçlama maksadımız yok. Buradaki maksadımız şu: Yalovalıların bu yarayı sarabilecek potansiyeli ve güce sahip olduğuna inanıyoruz. Bu toplumsal bütünlüğü otuz bir Temmuz Pazar günü hep beraber burada Ali abimle, Aziz kardeşimle, Eşref Bey'le beraber, Mehmet Anaç'la, Emre Kürşat kardeşimiz var, eczacı.
Mehmet Anaç, Emre Çandır.
Aynı zamanda işte Gelecek Partisi'nin başkanı. Şimdi buradaki kimlikler, siyaset falan hiç önemli değil. Aslında bizim buradaki temel noktamız ne biliyor musunuz? Burada toplumun bütün katmanlarına, bütün S T K'lara, bütün siyasi partilere, bütün riyaset makamına sesleniyoruz. Yani görmek lazım, insanların yaşam alanına girmek lazım, dokunmak lazım. Ben e, birkaç sefer aileyle temasta bulundum, bayram öncesine gittim, çocuklarla beraber bayramlaştık. İnsanlara umut olmak, o ışığı görmek, o insanların sizden beklentisini görmek, onu gerçekten kalbinizde, yüreğinizde dokunarak hissetmek çok farklı. Dediğim gibi sadece Yunus Emre Anadolu Kültür Derneği burada aracı. Asıl olan Yalova halkı, asıl olan Yalova, bu konuya dokunacak bizleriz. Ee, o çocuk da bizim bir bireyimiz, bizim bir evladımız. Ee, ona gereken hassasiyetin e, gösterilmesi için sizler de sağ olun. Yalova basını bu anlamda gerçekten çok hassas biliyorum. Ee, basın emekçileri bu konuda çok duyarlı. Ee, bu anlamda projeye de sizlerin de sesi, sizlerin de e, dayanışmasıyla birlikte inşallah bunu tedarik edeceğimize inanıyoruz. Büyük bir olasılıkla bu altı aylık periyottaki yüz elli bin lirayı tedarik edebilirsek belki Türkiye Eczacılar e, Odası herhalde o işin bürokratik anlamdaki kısmını da çözecek. E, burada Sayın Valimize, riyaset makamındaki belediye başkanlarına e, bu gece içinde e, orada enstrüman çalan kardeşlerimiz, dostlarımız da olacak. Tüm Yalova yönetimine, tüm Yalova halkına, tüm Yalova yönetenleri bu manevi havada bir arada olmaya davet ediyorum. Herkese teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.